Bir araya gelip herkes herkese yardımcı olacak şekilde bir gayret içerisinde sonuçta inşallah daha önceki kadar bir araya gelip organize olabilen ender köylerden birisi. Evet. Asıl ilk yangının çıktığı yerden bir türlü çıkamadık. Bu bölge çok yoğun. Bütün kayıplar burada yaşandı. Yangının çıktığı yerde. Yakında bir baraj gölü var. Baraj gölünden su alıyorlar. Buraya geçiyorlar sonra.
Bir ha, atıyor atıyor.
İklim şartları, yaşadığımız coğrafi bölge, ormanlık sahası biraz erken hasata zorladı bizi. Dolayısıyla bu afet durumu bayağı sıkıntı yarattı. Çiftçi için çok önemli değil. Hasatı yapsak da yapmasak da çok önemli değil. Önemli olan can kaybımız, insanların sağlığı. Böylesi bir dönemde mahşer gününde sıkıntı çekiyoruz. Buna da katlanmak zorundayız. Yangın öncelikli sorunumuz. Bunu halledersek inşallah mahsulü de alabileceğiz. Bu telaş içerisinde bütün temel sıkıntımız ne yazık ki bu afet. Onun ötesinde tarım, ekonomi, bunlara katkımız oluyorsa ne güzel. Köyü boşaltmak için bir genelge yayınladılar. Bizim hayvanlarımız da var, büyük hayvanlarımız da var. Onların tahliyesini yaptık. Köy tahliye edilince bir şekilde böyle bir sıkışkınlık oldu. Bu telaş içerisinde tekrar toparlandık. Girişe müsaade ettiler. Az bir şey kaldı yani yapabilirsek, yetiştirebilirsek ölüm kalım olmadan gerisini getiririz inşallah diyelim.
Sabah mı başladınız?
Bugün üçüncü günümüz. Yangınla beraber başladı her şey.
Çift makine çalışıyoruz, bak aşağıda da var. Bir de köyde imece gibi bir şey yaptık. Bütün ekipmanları bir araya getirdik. Köyün karakteristik özelliği böyle zamanlarda dayanışmayı çok hızlı gösteriyor. Bireysellikten daha çok bir araya gelip herkes herkese yardımcı olacak şekilde bir gayret içerisinde. Sonuçta inşallah hepimiz için iyi olur.
Yani bütün eşimiz, dostumuz buraya bizim için geldi hepsi. Bir an evvel kaldırıp götürebilmek. Yani bir sene bunu beklediğimiz için bir an evvel kaldırmaya çalışıyoruz. Ha, afat da Allah'tan gelen bir şey, yapabilecek bir şey yok.
Bir an önce en azından mahsulün tenesini kurtarmak için abiye yardıma geldik.
Duman basınca çıkıyorlar. Çıkınca kurtulacakken işte duman basıyor.